Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Hatırlarsanız geçen derste ne dedik? Geçen derste generic koleksiyonlarda dictionary sınıfından bahsettik. İşte şurada ne dedik? Kullanım şeklini söyledik. Eleman eklemeyi söyledik. Şimdi ne yapalım? Bu dediklerimizle ilgili bir örnek yapalım. Bakın buradan ne diyorum? File, New Project, Console Application seçiyorum ve OK diyorum. Bakın program geldi. Şimdi ilk olarak burada ne yapacağız? Sınıf içerisinde bir nesne tanımlayacağız. Dim diyorum. Nesnenin ismi ne olsun? Veri as ne diyeceğim? Dictionary. Buraya ne yapacağım? İşte tipleri yazacağım. Bunları şöyle bir yazalım. Bakın integer diyelim ve ne diyelim? String diyelim. Şimdi ben ne yaptım? Şu dictionary sınıfında veri isminde bir nesne tanımladım. Şimdi ne yapacağım? Bu nesneyi hazırlayacağım. O nasıl olacak? O da şöyle olacak. Veri eşittir ne diyeceğim? New şöyle dictionary. Buraya ne yazacağım? Şöyle integer virgül string yazacağım. Şimdi şöyle isterseniz burayı şöyle biraz inceleyelim. Bakın arkadaşlar, şurada iki tane tip kullandım ya, integer ve string. Altta da ne yapacağım? Aynısını kullanacağım. Bakın altta da integer ve string diyeceğim. Yani şu yukarıda gördüğünüz tiplerden bakın şuradaki aşağıdaki tipler aynı olmak zorunda. Kalkıp şurayı değişirsek hata verir. Mesela buraya ne diyelim? Şöyle string diyelim. Bakın ne yaptı? Altı çizili şekilde geldi. Hata verdi. Burayı tekrar düzeltelim. Şimdi bir de bunu da dedikten sonra bakın şurada şunu da göstermek istiyorum. Şöyle bakın buradan keselim. Bakın buraya ne diyorum? Şöyle dictionary. Bakın dikkat edin şurada ne diyor? Of key virgül value. Key nedir? Key anahtardır. Value nedir? Değerdir. Yani burada bu tiplerin key ve value'nin burada bize ne olduğunu gösteriyor. Anahtar ve değerin tiplerinin olduğunu gösteriyor. Şimdi ne yapalım? Bunu şöyle bir düzeltelim tekrar. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Veri nesnesine eleman ekleyelim. Peki veri nesnesine eleman eklerken nasıl ekliyorduk? Veri nokta ne diyorum? Edit. Edit metoduna ne yapıyoruz? Şurada veri nesnesine eleman ekliyoruz. Buraya ne diyelim? Şöyle anahtara şöyle bir diyelim. Anahtarın değerine ne diyelim? Adem Aktepe diyelim. Şimdi ne yapalım? Bu Adem Aktepe değerini kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır. Şöyle yapıştır. Yapıştır diyelim. Şimdi ne yapalım? Gelin şunları şuradaki anahtar ve değerleri düzeltelim. Bakın şuradaki anahtara ne diyelim? iki diyelim. Buraya ne diyelim? Buraya şunu diyelim. Ahmet Alkan diyelim. Ahmet Alkan diyelim. Devam edelim. Şuraya ne diyeceğim? üç.
Buraya ne diyelim? Okan Özcan diyelim. Buraya ne diyelim? Şöyle burayı da düzeltelim. Buraya dört diyelim. Buraya da şöyle İlyas Demirbaş yazalım. İlyas Demirbaş. Şimdi burada ne yaptık? Burada şunu yaptık. Veri nesnesine eleman ekledik. Ama nasıl ekledik? Anahtar ve değere göre ekledik. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Bu dediklerimizi şöyle bir ekranda görelim. Peki ekranda nasıl göreceğiz? Ekranda şöyle göreceğiz. Console nokta writeline parantez aç kapat. Şöyle ne diyelim buraya? Birinci veri diyelim. Şöyle gösterelim. Birleştir. Şimdi ben burada şu Adem Aktepe değerini buraya çağırırken nasıl çağıracağım? Şöyle çağıracağım. Şuradaki anahtara göre çağıracağım. Nesnenin ismi nedir? Veri değil mi? E bunun anahtarı nedir? Şurada bakın Adem Aktepe'nin birdir. Şuraya ne yazacağım? bir. Şimdi bunu ne yapalım? Bunu şöyle kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır. Yapıştır. Şöyle yapıştır diyelim. Buraya ne diyelim? iki diyelim. Burada ne yapacağım? iki yazacağım. üç diyelim. Buraya da üç yazacağım. Şuraya dört diyelim. Bakın şuraya da ne yazacağım? dört. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Programı şöyle bir ekranda tutalım. O nasıl olacak? O da şöyle olacak. Console nokta ne diyeceğim? Readline. Şimdi isterseniz şöyle bir çalıştırıp bakalım olmuş mu? Bakın ne yaptı? İşte değerler ekrana geldi. Şimdi benim burada önemli olarak söylemek istediğim birkaç şey var. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz, bakın şurası var ya. Bu gördüğünüz nedir? Anahtardır. Şurada gördüğünüz nedir? Değerdir. Şimdi şöyle diyelim, bakın bunu geçen derste söylemiştik ama yine burada şöyle bir belirtelim. Bazı şeyleri söylemiştik ama burada yine belirtelim. Şimdi şu var. Bakın şurada değerler aynı olabilir. Değerler aynı olabilir. Yani bakın şurası Adem Aktepe'ye. Burayı şöyle yapalım bakın. Kopyala diyelim. Şurayı da Adem Aktepe yapalım. Bakın burada bir problem çıkmaz. Çalıştırıp bakalım. Bakın iki değerden ne oldu? Adem Aktepe. Burada bir problem yok. Şimdi şöyle diyelim. Burada şöyle bir problemimiz var. Anahtarlar mutlaka farklı olmalı. Anahtarlar mutlaka farklı olmalı. Şimdi mesela şurada bir, iki, üç, dört dedim ya. Mesela bakın şurayı da ne yapalım? Şurayı da şöyle üç yapalım. Mesela. Ne yaptık şurada? Bakın buranın anahtarıyla buranın anahtarını aynı yaptık. İki anahtar da aynı. Şimdi çalıştırsak hata verecektir.
Bakın ne oldu? Şurada e, anahtarlar aynı olduğu için hata verdi. Şuradaki anahtarı düzeltelim. Buraya şöyle ne diyelim? Bakın üç diye. Şurayı şöyle ne yapalım? otuz yapalım. Şurayı da otuz yapalım. Bakın aslında ben burada şunu da söylemek istedim. Yani kalkıp mutlaka şurada işte şöyle bir, iki, üç, şöyle dört şeklinde gitmek zorunda değilsiniz. Yani şurada sırayı takip etmek zorunda değilsiniz. Örneğin şuraya otuz yazın. Mesela şurayı yüz elli yapın. Örneğin. E tamam, buraya, buradaki değerleri değiştirirseniz ne yapacaksınız? Bakın şu e, değer demeyelim de şuradaki anahtarları. Buradaki anahtarları değiştirirseniz ne yapacaksınız? Aşağıdaki anahtarları da değiştireceksiniz. Bakın bunu bu şekilde çağırırsanız yine olmaz, hata verir. Bakın hata verdi. Ne yapacaksınız? Buradaki anahtarları da düzgün yazacaksınız. Bakın şöyle diyelim. Şurası yüz elli değil mi? Bakın şöyle buraya da ne yazacaksınız? yüz elli. Bakın şu alttaki nedir? otuz. Tamam, bunu otuz yazmışız. Şimdi çalıştırıp şöyle bir bakalım olmuş mu? Bakın tekrar program ekrana geldi. Burada önemli olarak neyi bileceğiz? Değerler aynı olabilir. Bakın şu tırnak içerisinde olanlar aynı olabilir. Önemli olan nedir? Anahtarlar mutlaka farklı olmalı. Şunlar ne olmalı? Anahtarlar farklı olmalı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.